Bizim Aydın'da akrabalar var, onların yanına gidecektim. Kadınların pusu kurmuş yine. Muavine para vermişler haber etsin diye. Zor kaçtım ellerinden.
Gel benimle gel hadi.
Nereye?
Bize gidiyoruz hadi.
Yok ben otogara gideyim. Atlarım otobüsü, kurtulurum ellerinden. Sonra ver elini İstanbul zaten.
Şimdi bu saatte otobüs falan bulamazsın. Hadi yürü.
Ya yok olmayayım ben sana.
Konuşma Muhittin, yürü. Sanki kalacak yerim var. Hadi.
Manyak mısın oğlum sen? Adamı öldürüyormuşsun.
Küfretti.
Ne olmuş küfrettiyse? Sarhoş zaten. Her şeyin bir yolu yordamı var. Pavyon mu burası? Çek bir kenara adam gibi konuş. Metin bu son. Bir daha aynısını yaparsan koyarım kapının önüne seni. Anladın mı? Kalk ayağa. Geç işinin başına. İçki vermeyin bir daha bu adama.
Senin bu yaptığına hainlik derler.
Yok canım, ben mi açtım bu kanalı? Sakın!
Ya Su, bari bir kez öpeyim. Uyuyor zaten, ne olur.
Sonra öpersin. Ay, benimki de uyumuş. Atakan. Atakan, uyan canım. Hadi kalk, sen öbür odaya yat. Biz bu gece Mine'yle yatacağız.
Ya.
Ya Atakan soru sorma. Hadi bu gece orada yatıyorsun. Hadi canım.
Yuh yani Su. Abartma istersen ha.
Sen benim gözlerime baksana. Yer miyim ben bu numaraları? Böyle gözümü kapattığım an hemen kapağı atacaksın Deniz'in odasına. Sonra da bütün emeklerimiz boşa gidecek. Yürü hadi yürü.
İşte böyle teyzeciğim. Aç bilaç düştüm yollara. Aslı bacım olmasaydı çoktan ben Fatiha'm okumuştu.
Allah korusun. Görüyor musun bak ne insanlar var. Kim bilir karın çocukların ne haldeler.
Hiç sorma. Burnumda tütüyorlar. Elif'im ayrı, Hacı ayrı. Satılmış apayrı zaten.
Satı değil miydi o ya?
Kısası satı işte. İstanbul'a bir gideyim. Bir şekilde aldıracağım onlara.
Sen hiç merak etme. Sabah ben bindireceğim otobüse seni.
Yapma bacım, ne gerek var ya?
Vallahi bak hiç yorulma. Sabah erkenden çıkıp gidiyoruz.
Ne? Sevgili? Niye bıraktın beni orada? Uyandırsaydın keşke. Dönsene bana. Oğlum senin ne işin var burada?
Asıl sen ne yapıyorsun abicim?
Ben Mine sandım.
Benim Mine'ye benzer bir halim var mı? Baksana bir. Onlar yan odadalar, suyla yattılar. Su göründüğü gibi değil, sevgilim açıklayabilirim.
Oğlum neyi açıklayacaksın? Manyak mısın sen?
Vallahi bunun yüzünden ben burada yatıyordum, geldi arkadan sarıldı.
Ya ben karanlık olunca Mine sandım.
Ya tamam çocuklar bağırmayın. Uyandıracaksınız Mine'yi. Siz yatın burada kardeş kardeş tamam canım. Hadi. Şşt.
Ben salonda yatarım.
Yok abicim ben yatarım.
Günaydın Ozan.
Günaydın Deniz Bey.
Samet Bey kahvaltı yerinde mi?
Hayır efendim, görmedim.
Bir arar mısın?
Cevap vermiyor efendim.
Allah Allah. Uyanamadım acaba?
Bacım hadi sen git, zaten kendisi kalkar.
Yok, gözümle göreceğim gittiğini.
Ne gerek var ya?
Olmaz, içim rahat etmez. Seninkiler yok değil mi?
Ha, yok. Peşin bırakmışlar onlar.
Hı, iyi. Al şunu. Çok bir şey değil ama olsun.
Ya bilet de aldın zaten, gerek yok.
Dursun işte. Ne olur ne olmaz. Olmadı çocuklara falan bir şeyler alırsın.
Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun?
Efendim?
Allah senden razı olsun bacım.
Hadi bakalım kendine iyi bak.
Hakkını helal et, tamam mı?
Tamam. Efendim Oğuz. Tamam geliyorum hemen.
Abi benim valizi versene.
Sağ ol.
Ay bir bu eksikti.
Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba? Ömer.
Buyurun Deniz Bey.
Pası alabilir miyim? Sağ ol canım. Samet.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.